Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle Anadolu Casino'dayız ve Anadolu Casino'da Lightning Roulette oynayacağız. Şöyle başlayayım direkt. Sonra anlatırım. Beşer beşer koymaya başlayalım. Neden beşer beşer? Onu da az sonra bitirince göstereceğim. sıfır, üç, on beş, yirmi altı, otuz ikiye beşer koydum. on beş ve on dokuzda yedili tamamladık. Bu yedili demek şöyle ki otuz katı veriyor biliyorsunuz. dört nokta iki katı almanız anlamına geliyor. Ama tabii ne olabilir? Bir de ekstra yıldırım düşebilir. yedi tane rakamla da yıldırımımız bekleyecek gibi düşünün ve e, o da ihtimallerin en güzeli oluyor. Bu arada hemen yedili bloğumuzun yanına düştü ilk elde. dört nokta iki katına biz e, martingale yapacağız arkadaşlar bu sistemde. Yani şu an beş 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 otuz beş koyduğum yere yetmiş koyuyorum ikiye katlayarak gördüğünüz gibi. Kasanızın boyutuna göre bunu yapmanız mümkün. Yani mantığımız yaklaşık dört nokta iki orandan her hafta bir takımın beraberliğine iki katı para basmak gibi ve e, sezon boyunca bir takımın berabere kalmaması çok nadir rastlanan bir şey. Futbol bahisiyle eğer bir korelasyon kurarsak e, buradan ilerleyebiliriz. Mesela burada on beşte yüz katı var. Şu an gelse bin lira gibi bir para alacağız. Çünkü on lira var on beşte. Bakalım yedili bloğumuz geliyor mu? Bakalım bakalım. İyi döndü topta. Geldi. Aynen. Mesela şu an birinci tur ikinci roundda yakaladık. Tekrardan sistemin nasıl çalıştığını göstermek için ilk adıma dönelim. Yani ikinci tur birinci round olsun bu da. Teker teker koyuyorum şu an. Yeniden beşer lira. Daha sonra yine bir dahaki el ona çıkacağım. Pardon. Heh, yirmi altı, otuz iki. Tamam. otuz beş lira ilk, ilk turumuz bu. İkinci round ilk turumuz. Bakalım ne olacak? Bekleyelim, o gülen yüzüyle bize bir yıldırım atacak mı? E tabii ki ilk el gelmesini istemiyoruz arkadaşlar. İlk gel-, ilk el gelmesi oldukça işe yaramaz bir durum bizim için aslında. Şu an on beşte de elli katı var. Gördüğünüz yıldırım yandı ve on beşin bir yanı düştü. Olsun, güzel. Hemen geldiği için yine kazandık. Ee, çok ileriye gidemiyoruz. Üçüncü turun birinci roundu olacak geldiği için ve üçüncü tur birinci rounda da başlayalım bakalım. Keyifli oluyor. Ama ne kadar geç gelirse o kadar iyi aslında bizim için. Kazanç anlamında. Stres de bir o kadar fazlalaşıyor tabii ki.
Sistem anlaşılır bir sistem. Yani yedili bir metot bu. <coughs> Bakalım bu yedili metotta hiç yıldırım yakalayabilecek mi? Yani on dokuz gelse şu an otuz bir geldi. Üçüncü turun ilk roundu gelmedi. Üçüncü tur ikinci round yapacağız şimdi. Üçüncü tur ikinci round yapalım. Bakalım üçüncü tur ikinci roundda beklediğimiz gerçekleşecek mi? Yani bir yıldırım yakalamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada tekrarlayayım. Süper Bahis ve Betbu ile aynı çatı altında opera ediyor Anadolu Casino ve Anadolu Casino giriş linkleri de hemen videonun altında açıklama kısmında. Bir like atarsanız çok sevinirim ayrıca. dört, on yedi ve otuz üç. Bakalım. beşe düştü. Yani devam ki. Şimdi sanırım ilk kez yüz kırka çıktık. Yani otuz beş, yetmiş ve yüz kırk. Kısaca yedili bloğumuzdaki her bir numaraya yirmi T L. Göreceğiz. Ne olur ne biter göreceğiz şimdi. Tabii ki burada birazcık daha iyi kazanç söz konusu. üçte yıldırımı da yakaladık. üç düşerse mesela tak iki bin lira tek de gelebilir. Az önce on beşin bir yanına düştü. üçün bir yanı da bizde zaten. <laughs> İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Evet, yakaladık. Dediğim buydu işte. Yani size söylemek istediğim her şey gerçekleşti. Ee, geç bir roundda geldi görece. Üçüncü roundda geldi. Şimdi sıfırdan alacağım. Bir round daha yapalım. Sistemin çalıştığını göstermek adına. Yıldırım da yakaladığınızda durduk yere yüz katı alıyorsunuz. Yani otuz altı katı alacakken otuz yedi katı, otuz yedi ihtimalle otuz altı katı aldığınızda yüze çıkartan bir yıldırım sistemi var ve bu güzel bir sonuç verdi. Her zaman da yaşanılacak bir şey değil ama yaka-, yakaladığınızda, hele ki geç roundlar, geç turlarda yakaladığınızda, üçüncü turda yakaladık, daha fazla para kazanıyorsunuz. Müthiş oldu bu açıkçası. Müthiş oldu. Şimdi yeniden başladık. Tabii gelmedi burada. Çok da önemli değil. Çok da kritik değil burası. Şimdi otuz beşten bakalım kaça çıkacağız. Göreceğiz. Bakalım ne oluyor. Hmm. Yıldırımlar, yıldırımlar, yıldırımlar gelsin.
beş, on dört, yirmi altı. yirmi altıda yine yüz katı var. Var mı bir yirmi altımız? Bir sefer daha denk düşse şov olur da. Yok. yirmi altının uzağındayız biraz. on sekiz geldi. Şimdi yine iki katına çıkacağız. otuz beş, yetmiş, yüz kırka geliyoruz arkadaşlar. Bakalım yüz kırkta ne olacak? Yani yirmi lira var her birinde. Sanırım dördüncü round, üçüncü tur gibi bir noktadayız. Dördüncü deneme. Üçüncü kez bekliyoruz yedili bloğumuzu. Bu yedili blok metoduyla böyle sakin sakin kasanıza göre ilerleyip arada yıldırım yakalayarak güzel paralar yapabilirsiniz Anadolu Casino'da. Ben yani gözden geçirmenizi öneririm açıkçası bu taktiği. Yedili blok taktiği diyebiliriz buna. Bakalım geliyor mu bu round? Geldi. Sıfır direkt. Tam ortası hatta yedili bloğumuzun tam göbeği. Şöyle bir altı yüz lira daha aldık. Yıldırımsız. Devam edelim isterseniz. Bir round daha gidelim. Yani ben elimden geldiği kadar şöyle otuz iki, otuz beş, on dokuza da koyayım. En şeffaf şekilde size sistemi göstermek istiyorum. Ki anlayabilenler zaten bence buradan ufak ufak yürüyebilirler bugünden itibaren. Sıfırda yine yıldırımımız var ve otuz beşte var. Sıfırda yüz katı, otuz beşte de elli katı. Bakalım ne olacak? Göreceğiz ha dostlar. E, gelmedi burada. Hiç, hiç sıkıntı değil. Dediğim gibi yani ne kadar geç gelirse o kadar iyi aslında bizim için. Şimdi otuz beşten yetmişe çıktık. otuz beşten yetmişe çıkalım bakalım. Bir yıldırım daha yakalasak çok daha tatlı olur diye düşünüyorum ama yıldırım da öyle her zaman kolay kolay yakalanmıyor. Yine de bir sefer yakaladığımız için gayet mutluyum bu seride. Bakalım yedili bloğumuza düşecek mi? Yıldırım nereye düşecek? yirmi dokuz. otuz iki var bizde. iki yüz katı var otuz ikide. Yani otuz iki düşerse şu an şov yaparız. Şov. otuz iki düşmedi ama otuz beş de var bizde. otuz beş de var yedili bloğumuzda. Arkadaşlar bence yeterli gibi. Size yedili blokla nasıl Anadolu Casino'da Lightning Roulette oynanabileceğini göstermeye çalıştım.
Anadolu Casino'nun güncel giriş linkleri videonun altında Telegram'ı ve Twitter'da bulunuyor. Anadolu Casino'da siz de bu taktikle rulet oynayabilir ve küçük küçük de olsa para kazanabilirsiniz. Kasanıza göre ayarlama yapmanız çok önemli. Videoyu da eğer beğendiyseniz lütfen bir like atın. Like atan elleriniz dert görmesin. Ve serinin devamını da görmek isterseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol şans.